Herkese merhaba. Biliyorsunuz sıfır fiyatları tırmandıkça motosiklete sıfır bir alet alarak başlama olayı ne yazık ki herkes için artık o kadar da ulaşılabilir olmaktan çıktı. E biz de dedik ki on bin T L'ye alınacak en mantıklı on tane başlangıç scooter'ını en azından kendimiz gördüğümüz, denediğimiz modelleri sizlerle paylaşalım istedik. İyi seyirler. Biliyorsunuz kanal yeni. Bunun için abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Zira bu şekilde bir destek vermeniz bizim için gerçekten önemli. Her çektiğimiz videonun da size direkt olarak ulaştığına emin olmamız içinse orada bir de çan var. O çanı da açarsanız biliriz ki biz içeriği yükledikten sonra hemen bildirimler size tak diye geliyor. Neyse, bu abone olma faslına geçtikten sonra artık içeriğimize başlayalım. İlk modelimiz Hero Dash. Hero ile Honda eskiden ortaktı. Honda'nın birçok modelini Hindistan'da Hero üretiyordu. Zaten firmanın adı da Hero Honda'ydı. Şu an ayrıldılar. Öyle bir ortaklıkları yok ama o kadar senelik ortaklıktan gelen tabii ki bazı meyveler mevcut. Dash de o meyvelerden bir tanesi. sekiz nokta altı beygirlik inanılmaz az yakan, böyle iki litrelerde falan çok rahat gezebileceğiniz bir bloğu var ve daha fazla yaktıramıyorsunuz. Ben bir süre bizi test etmiştik onu. Silivri'den çıkıp böyle kesicide seksen dokuzda bir kesicisi var. Kesicide karşıya kadar gidiyordum onunla. Daha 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 diye böyle kesicide bütün gün çekmediği çile kalmamıştı o motosikletin, o scooter'ın. Ve hiç de bir şey olmuyor bu arada, gayet de sağlam. Böyle gittiğimde bile iki buçuk litreyi geçmeyen inanılmaz güzel bir yakıt tüketimi vardı. Şehir içinde gezdiğimde de o gidişi tabii ki belli bir yere kadar hızlanmıyor ama sıfır altmış hızlanması fena değildi. O hızlanmada da şehir içinde idare ediyordu. Bagajına bir tane güzel, e, U S B çıkış koymuşlar. Bununla tabii telefonu şarj edebiliyorsun giderken. Bu güzel bir opsiyon. Zira artık tamamen telefonun üstünden yaşadığımız için telefonumuzun şarjlı olması bizim için önemli bir şey. İşte ön tarafa L C D bir panel koymuşlar. Bakımı bakımı orada bir şeyler görüyorsun. İşte bakım gelince orada bir anahtar işareti çıkıyor. Kaç kilometre yapmışsın, benzin şeyini falan oradan görüyorsun. Immobilizer'lı bir tane anahtar yapmışlar. Hani onda çalınmaya karşı falan bir şeyler diyorlar ama hani güzel eklenti. Bu tarzda ucuz scooterlarda görmediğimiz güzel eklentiler bunlar. Onun dışında koltuğu gayet konforlu, çok hafif, kullanılması kolay, yedek parça fiyatları uygun ve dayanıklı, hiçbir şekilde arıza çıkartmayan bir scooter. Birkaç arkadaşıma da başlangıç scooter olarak önerdim. Şu anda da kullanıyorlar. Çok da memnunlar. Onun dışında eksi olarak söyleyebileceğim yegane şey ise ne yazık ki ön ve arka frenin kampan olması. Fakat bu fiyatta hani öyle çok da disk fren beklentimiz aslında yok gibi. Ama işte kullanılan yedek parçalar da düzgün olduğu için o kampana frenler hemen öyle Çin motosikletlerine, bazı Çin motosikletlerine olduğu gibi bin kilometrede hemen kendini bırakıp bir daha bize masraf açma gibi bir durumu oluyordu onların. Bunlarda öyle bir şey olmuyor. Tabii adını geçirdik. Şimdi bu listeye Activa'yı eklemezsek de gerçekten böyle efsane bir scooter'a ayıp etmiş olurduk. Bir de onun kardeşi Beat var. O da çok güzel bir scooter'dır. İkisinin de modeli eskimiş olmasına rağmen hala gerçekten meydan okuyorlar. Sağlamlık konusunda parmakla gösterilen modellerden bir tanesi. Tabii ki teknolojiler eskidi, tabii ki şey oldu ama özellikle Akdeniz yöresinde mesela ilanlara girersin sahibinden nokta com'dan bir bakarsın Birçoğu ya Muğla tarafında ya da Antalya'da, oralarda inanılmaz tutmuş bir scooter bu. Activa için eksi olarak söylenebilecek şey kuryelerin zamanında çok kullanması ve bundan dolayı temizinin bulmasının birazcık zor olması. Beat birazcık daha günlük kullanıcıya hitap ettiğinden orada hani nispeten temiz bir şeyler bulmak daha kolay. Activa'nın bir artısı saç kasa olduğu için hani bir yere mi çarptım, bir şey mi çizildi? Zaten kuryeler bu yüzden onu inanılmaz severdi. Vurduğu zaman çok önemli değil, devam et. Parçalayana kadar devam. Bir şey mi oldu? Biraz böyle sanayide ustalıkla çekişle mekişle düzeltip yoluna devam edebilirsin. Seni hemen plastik masrafına sokmaz. Beat'te komple plastik olmasının avantajı olarak daha hafif olması, bundan dolayı Activa'ya göre birazcık daha güzel gitmesini örnek gösterebiliriz. Gelelim üçüncü modele. O da Kymco Agility. Birçok insan ilk motosiklete başlayacağı zaman işte zamanında çok ucuz olduğu için hala da piyasaya göre fiyatları uygun olan Kymco Agility'ye mutlaka bakmıştır. Ben de çok bakmıştım. Zamanında hatta bir Kymco Agility sahibi olmuşluğumuz da var. Sağa sola gitmek için gerçekten ideal bir scooter. Mesela Çinlerle bütün parçaları da uyar. Çünkü Honda'nın G altı diye bir scooter motoru vardır. O scooter motorunu Çinler kopyalamış. Daha sonra o Çinlerle beraber Tayvanlılar da, Kymco bir Tayvan markasıdır. Tayvanlılar da bunu alıp onlar da üretmeye başlamışlar. Tabii ki Çinlere göre daha iyi parça kalitesi var. Bu yüzden de daha uzun süre dayanıyor. Ama acil bir parça olduğunda işte Kymco'nun eksi yönlerinden bir tanesi olan yedek parçasının pahalılığı konusuna geldiğimiz zaman işte burada Çin motosikletleriyle bu parçaların uyması size orada kurtarıcı olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, işte bana zamanında bir parça iki yüz lira fiyat vermişlerdi Kymco'dan. Ben gidip aynısını Çin modelini yirmi liraya almıştım. Hani şöyle düşündüm açıkçası. Ya bu iki yüz lira, bu da yirmi lira. Patlasa ne olur ki? Yani bir tane daha gider alırım en kötü diye düşünmüştüm. İşin ilginci patlamamıştı. Zaten ben sakin kullanıyordum scooter'ımı. Bu bir örnekti. Diğer bir eksi de, şimdi burada kurtardım motor parçasında ama ne yazık ki grenaj parçalarında bunu kurtaramıyorsun. Grenaj parçaları Kymco'da ee, birazcık fiyatlı. Hani o klasmandaki bir scooter'a göre baktığın zaman birazcık fiyatlı. Tek eksisi aslında bu olabilir. Geri kalan da insanı günlük kullanımda çok mutlu edebilecek, nispeten güzel giden, motor parçalarını ucuza bulabileceğin, ustası mustası bol, güzel de bir makinedir. Bir de bunun birazcık daha büyük jantı Agility City diye bir kardeşi var. Adından da anlaşılabileceği gibi şehir içindeki çukurlarda, ıvırda zıvırda birazcık daha konforlu şekilde yolculuk yapabilmek için büyük jantlı üretmişler. Bu nedense bizim ülkede çok tutmadı ama ben City modelini diğerine göre daha çok seviyorum. İkisini de kullanma şansım oldu. City hem virajda büyük jantlı olmasının avantajıyla daha güzel viraj alıyor. Hem de çukurlara girdiğinizde daha başarılı. Normal Agility'de ön taraf disk, arka taraf kampanayken Agility City'de hem ön hem de arka taraf disk. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta, eğer bu disklerin bakımları doğru düzgün yapılmamışsa size daha büyük masraf açabilir. Hani o kısım birazcık çetrefilli. Fakat baktığınız zaman Agility City her türlü daha güzel bir durma gücüne sahip. Kymco'dan bir modelimiz daha var. O da benim zamanında bir tanesine sahip olduğum Like yüz yirmi beş. Her yerde gittiğimde böyle bir abi bu Vespa mı falan diye soruyla karşılaşırsın. Tip olarak şekil şemal açısından da güzeldir. Hatta Avrupa'da hala devam ediyor. Böyle led far yaptılar, bir şeyler yaptılar, modernleştirdiler. Orada da güzel satış rakamları yakalayan bir model. Ne yazık ki bizim ülkemize Kymco Like yüz yirmi beşin yenisi gelmiyor.
Yine Japon'a geldik. Honda Fizy yüz yirmi beşte beraberiz. dokuz nokta iki beygir bir gücü var. Karbüratörlü, öyle ıvır zıvır bir özellikleri olmayan, aslında böyle tip olarak baktığın zaman çok da bir şey vaat etmeyen, önü de arkası da kampan olan fakat hiç bozulmayan bir model. Kuryeden çıkmamış olanını bulmak zordur. Düzgün bakılmış bir şey bulursanız bilin ki o scooter size yirmi sene böyle hizmet edebilir. Bozulmadan aynen o şekilde devam edebileceğiniz bir alet. Dediğim gibi tip olarak çok böyle insanı mutlu edebilecek böyle şekil şukul bir şey olmadığı için şehirlerde kullanımını pek görmüyoruz. En azından İstanbul gibi bir şehirde olayını pek görmüyoruz. Fakat Ege ve Akdeniz şehirlerimizde bunun çokça seveni mevcut. Activa'dan sonra birazcık daha böyle kuryelerin kullanabileceği bir model olarak üretildi. Spacy gelene kadar. Orada öyle devam etti. Güzel. Kafaya böyle bir sorun sıkıntı çıkartmayan, basit, marşa bastın mı giden bir modeldir. Böyle bir şey arıyorsanız kuryeden çıkmamış olanını dediğim gibi bulmak zordur. Temiz bir şey bulduysanız alabilir ve kullanabilirsiniz. Mondial Ritmica yüz. Spacy ile aynı fabrikadan çıktığı söyleniyor. Zaten tipine baktığın zaman hani aşağı yukarı aynı. Hani bana bir olabilitesi var gibi gözüktü. Honda'nın G altı motorunun kopyasını kullanmıyor. Daha yeni nesil bu Spacy'lerde kullandığı motorun bir kopyasını kullanıyor. Yani şimdi bunları böyle düşündüğün zaman herhalde harbiden aynı fabrikada üretiliyor bunlar diye bir düşünüyorsun. Motor hacmi doksan sekiz mi doksan dokuz mu? Yani toplamda işte yüz C C'nin altında olduğu için motoru taşıtlar vergisinden muafsınız. Zaten ödesen de otuz lira kırk lira bir şey veriyorsun galiba altı ayda. Hani çok önemli bir rakam değil ama bunu da söylemiş olalım. Eğer bu minvalde bir şeye bakıyorsan uygun fiyatlı olarak tip şekil şemal gibi düşüncelerin yoksa seni mutlu edecek model bu olabilir. Şekil şemalcilerin ya da daha kibar bir dille konuşacak olursak estetik algısı yüksek insanların sevdiği S Y M Fiddle'a geldik. Birçok insan özellikle İstanbul'da başlangıç skuter olarak bunu seçmiştir. Seçmeye devam edecek. Özellikle hanımlar çok sever. Bunu kırmızı renkli olanını inanılmaz ilgi çeker. Güzel de bir modeldir. Ben de çok severim. Tasarımı da çok iyidir. Zaman içerisinde bu işte S Y M Fiddle ikiden üçe geçişler çok daha güzel, çok daha modern çizgilere sahip oldu. Giderek de geliştirerek devam ediyorlar. Bu S Y M Fiddle'ın ikisini de, üçünü de ikinci elden bu dediğim maksimum bu fiyatlara bulabilirsiniz. Yani üç liraya da var. Biraz sağını solunu toplarsınız, adam edebilirsiniz. İşte on liraya yakın fiyatlara, sıfıra yakın kilometrelerde de bulabilirsiniz. Başlangıç skuter olarak güzeldir, gücü yeterlidir. on nokta iki beygir, on beygir diyelim. Bir gücü var. Yokuşlarda çeker. Tek kişi sizi her yere götürür. Parçası da bol, servisi de bol. Herhangi bir bugüne kadar gördüğümüz kronik arızası olmayan güzel bir scooter'ımızdır. Eğer başlangıç için bir şeyler düşünüyorsanız overall'da, yani hepsi her şeyi böyle bir araya topladığımızda şekil şemal estetik algısını da böyle bir ortaya koyduğumuzda alınabilecek en güzel scooterlardan aslında bir tanesi. Fiddle'ı söylemişken kardeşi Orbit'ten bahsetmesek olmaz tabii ki. Fiddle'la aynı motora sahip, on nokta iki beygir gücü var.
Birebir aynı. Yedek parça falan ıvır zıvır yine onlarda da bir problem yok. Şekil şemal olarak tabii ki işte böyle klasik tarzı sevenleri değil de birazcık daha spor bir motosiklet, spor bir scooter sevenlere hitap ediyor. Hani bizde böyle bir Vespa algısı birazcık daha tabii Avrupa'ya geldiği için seveni çok fazla ama Asya'da bunun gibi spor tipte scooterların da hastası adam çok. Zaten onun için üretmişler. Bizde de seveni var ama Fiddle kadar rağbet edilmediğinden ikinci elle birazcık daha böyle uygun fiyata bulabilirsiniz. O yüzden bir düşünülebilir gibi duruyor. Listemizin sonunda yine Çinli fakat birçok insanın büyük ihtimalle varlığından bile haberdar olmadığı Lifan Eagle modeli var. Ben bu scooter'ı ilk olarak Motoron Rider Akademi'de görmüştüm. İşte baktığın zaman parça kalitesini falan diğer Çinlere göre birazcık daha iyi olduğunu görebiliyorsun. İşte ön taraf disk, işte motor diğer bütün Çinlerde olduğu gibi aynı G altı motorunu kullanıyor. sekiz beygir mi dokuz beygir mi öyle bir de bir motoru var. Sağa sola gitmek için aslında yeterli. Onu ama bu listeye aslında koyan şey sıfır fiyatı. yedi bin sekiz yüz sekiz bin o civarda bir sıfır fiyatı var. Bunun da yegane sebebi ne yazık ki insanların bu firmayı bilmiyor oluşundan kaynaklanıyor. Eğer bu fiyatlara bir şeyi alabiliyorsanız ve sıfır bir şey alabiliyorsanız bence o bu listede olmayı hak ediyor diye düşünüyorum. Sonuç olarak başlangıçta kullanılacak sıfır kilometre güzel bir yüz yirmi beş cc scooter'ın yirmi beş bin T L gibi bir banda dayandığı bir yerde on bin T L'ye nispeten bildiğimiz, gördüğümüz, tanıdığımız modelleri sizlere aktarmaya çalıştık. Eğer sizin de abi bak şöyle bir model var, bunu kesinlikle bilmeniz gerekiyor veya ben şunu şunu kullandım, şöyle şöyle bir şey oldu diyorsanız onları da aşağıda yorumlarda duymak isteriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.